Soner Yalçın, Sözcü Gazetesi. Yine dayağı ben yiyeyim. Çocuklar ölürken bu yazıyı yazmak çok güç. Ancak sırf bu nedenle de tartışma açmak zorundayız. Yoksa kan akması sürgit devam edecek. Görüyoruz, şiddet, hak arama veya sorun çözme yolu olmaktan çok çözümsüzlük kapısını aralıyoruz. Adı Hamas veya adı IŞİD, El-Kaide, Eş-Şebab, Boko Haram, Ebu Seyyaf, Hizbut Tahrir, El-Cemaatül İslamiye, Ensar Eşşeriya, İslami Cihat Birliği, Selefi Vaaz ve Savaş Grubu, Mağrip El-Kaidesi, El-Nusra, İttihat El-Muhakimil İslamiye vesaire vesaire. Dünyanın dört yanında şiddeti benimsemiş din görünümlü örgütler var. Yolları belli, anlaşma yok, ateşkes yok, diyalog yok. Temel amacı insanlara doğruyu göstermek, iyiye ulaştırmak ve yaşatmak olan İslam, bu örgütler tarafından kendi ideolojilerini pekiştirmek, kendi amaçlarına ulaşmak için araçsallaştırılıyor. Kendilerini nihai hedefe giden tek yol olarak gösteren bu din motifli örgütlerin dillerinde tek cümle var. Haksızlığa uğradık. Bunu gidermenin tek yolu radikalleşmek. Dünyanın dört yanında masum insanları katletmek. Sorunun kaynağı veya sorumlusu gördükleri gruplar, toplumlar, devletler düşman değil, masum insanlar bile şiddetin meşru hedefi. Bunlar insanlığın başına M I altı, C I A, Mossad'ın bela ettiği nasıl görülmez? Bakınız, terör bir eylem biçimiyken terörizm stratejik politikalar bütünüdür. Mesela kitle iletişim araçlarının sağladığı imkanlardan yararlanan terörizm, yarattığı korku ve dehşetle bir bakıma topluma taraf olma çağrısında bulunuyor. Benden yana mısın, değil misin? Benden değilsen düşmanımsın, düşmanımsan hedefimsin. Terörizm yaptığı, yaşattığı dramatik çağrılarla insanlara tarafsız olma hakkını adeta yasaklıyor. İnsanları zihinsel ve duygusal masumiyetini yok ederek şiddet ortamına çekiyor. Nihai olarak toplumun şiddet yoluyla siyasallaşmasına, kutuplaşmasına yol açıyor. Bu da ülkedeki zihinsel ve duygusal yönden bölünmüş çatışan tarafları ortaya çıkarıyor. Hamas-İsrail Savaşı'nda yaşadığımız bu değil mi? Filistin devletinin bile desteğini almayan Hamas'la ilgili ülkemizde sürekli belagat yapılıyor. Bakınız, terörizm uzmanı İngiliz siyaset bilimci Profesör Paul Wilkinson'a göre terörizmin karakteristik özelliklerini sıraladı. Terörizm, aşırı korku iklimi yaratmak için önceden tasarlanır. Doğrudan seçilen kurbanlardan ziyade daha geniş hedefe yöneliktir. Siviller de dahil olmak üzere rastgele veya sembolik hedeflere yönelik saldırıları içerir. Öncelikle hükümetlerin, toplumların siyasi davranışlarını etkilemek ister. Koca Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin şiddeti yöntem olarak benimsemiş bir örgütün peşine takılması düşünülemez.
Şunu da eklemeliyim. Günümüzde siyasal terörizm, özellikle İslami terör adı altında toplanmaya çalışılması manidar algı faaliyetidir. Batı, barış dini İslam'ı terörle özdeşleştirerek ötekileştirmek istediği sır değil. Şiddet ve terörü sadece Müslümanlara has olgu gibi gösteriyorlar. Kuşkusuz bu yalan. Diğer yandan Hristiyan terörist Brenton Tarrant'ın iki bin on yedi yılında Yeni Zelanda'da Al-Noor Camisi'nde cuma namazı kılan Müslümanlara yönelik dinci katliamları görmezden geliniyor. Tıpkı İsrail'in bugün yaptıklarına kılıf bulma çabaları gibi. Biz Batı gibi yapmamalıyız. Çuvaldızı kendimize batırmalıyız. Yani İslam'ı siyasal araç olarak kullanarak şiddet uygulayan tüm örgütlerle araya mesafe konmalıdır. Bunun ilk adımı İslam'ın terörle bir arada telaffuz edilmesine karşı çıkmaktır. Dini öğretiler adına terör eylemi düzenleyenleri kutsallaştırırsanız, yüceltirseniz yarın namlunun size dönmeyeceğinden emin olamazsınız. Din motifli radikal örgütlerle aramıza duvar örülmesi Filistin davasının, halkının yararınadır.